Mesela diyelim ki mutfakta ben iş yapıyorum.
Evet.
Ondan sonra birden mesela gelir belime sarılır, öper eder, bunlar çok iyi, tamam.
Güzel, güzel.
Hani bunları yaptığında işin sonu yatak odasıysa öyle yapıyor, anladınız mı? Hani normal bir zamanda da neden yapmıyor?
Ha, şimdi durum farklılaştı.
Ha.
Yani e, mama mama istemeden önce şakıldıyor.
Ha ha.
Merhaba, Instagram D M'den bana rumuzunu ve telefon numarasını gönderenleri tek tek aramaya devam ediyoruz. Ama hepsinden önce ne yapıyoruz? Kanalımın altındaki balona tıklayarak İnci ablanıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bugünkü rumuzumuzun ismi Şaşkın. Şaşırmış. Şaşkın kalmış. Neden şaşkın? Birileri ona şaşkın. Hadi canım şaşkın sen de mi demiş. Yoksa ne? Güzel bir rumuz. Böyle hep aynısını yazıyorlar bazen.
Efendim?
Merhaba, Rumuz Şaşkın'la mı görüşüyorum? İnci Yeşilyurt arıyor.
Ay evet İnci Hanım.
<laughs> Merhaba, görüşmemiz YouTube'dan yayınlanacak, kabul ediyor musunuz?
Merhaba. Kabul ediyorum. Aha.
Peki neden şaşkın Rumuz?
Ay neden şaşkın? Şöyle söyleyeyim öncelikle. otuz yaşındayım ben.
Maşallah gencecik.
E, e, ev, iki tane evladım var, Allah bağışlasın inşallah.
Allah bağışlasın, Allah bağışlasın.
Evet, teşekkür ederim. Yaklaşık on yıl, on yıl artık bitiyor evliyim.
Tamam.
E, ama beraberliğimiz on dört yılı falan buldu.
Tadışarak evlenme.
Evet, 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 çok severek evlendik.
Peki.
Ama şu anda eşimin davranışları, yani resmen şaşırdım artık, o yüzden şaşkın.
Maşallah. Nasıl davranışlar bu?
Aslında çok iyi birisi.
Eşinizin davranışlarında ne değişiklikler var?
Ne değişiklikli. Aslında çok iyi birisi, çok iyi bir baba, çok iyi bir eş.
Maşallah.
Ee, dışarıdan da, ay çok heyecanlandım. <laughs> Dışarıdan,
Dışarıda da çok iyi temsil ediyor ailesini.
evet, evet, evet.
Evet.
Ee, dışarıdan da örnek bir aile olarak gösteriliyoruz yani çok şükür. Ama ne bileyim, e, mesela diyelim ki mutfakta ben iş yapıyorum.
Evet.
Ondan sonra birden mesela gelir belime sarılır, öper eder, bunlar çok iyi, tamam.
Güzel, güzel.
Ama bazen hiç öyle değil. Böyle koltuğa iki seksen yatıyor, öyle böyle bir...
Ama, ama bir insan yedi yirmi dörtte karım mutfakta mı gideyim kollayayım da beline sarılayım diyemez ki, böyle bir şey, böyle bir dünya yok.
Diyemez. Evet, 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 evet diyemez. Ama ne bileyim, mesela yemek yaparım.
Evet.
Ee, bir gün eline sağlık derse atıyorum bir hafta on gün hiç hani bazen ağzını açmaz yani.
Heh.
Karnı doyurur, kalkar gider. Hani bir tabağı böyle kaldırayım, ne bileyim ben çok şey mi istiyorum, ben nasıl?
Ama şaşkın bir şey sor bir, a- anladım. Şaşkın bir şey soracağım sana. Sen sürekli olarak yani e, her yemek yaptığında veya her mutfağa girdiğinde bu hareketleri mi bekliyorsun?
Hayır, hayır, hayır beklemiyorum. Her, her seferinde değil.
E
Ama ne bileyim böyle olduğunda hoşuma gidiyor. Hani neden devamlı değil? Ya, ya da ne bileyim.
işte devamlı bekliyorsun. Bak benim dediğim gibi.
<chuckles>
<laughs> Ya hayır deme yani. Devamlı beklediğinin işareti bunlar.
Evet. Evet, evet. Ama bazen de
Peki sen, peki sen, peki sen sana döndürelim. Sen yedi yirmi dört bunu yapabilir misin kocana?
<unintelligible> Yani hep böyle nasıl ay, aslında şu e, problem var. Hani bunları yaptığında işin sonu yatak odasıysa öyle yapıyor. Anladınız mı? Hani normal bir zamanda da neden yapmıyor?
Ha, şimdi durum farklılaştı.
Ha,
Yani eee, mama mama istemeden önce şakıldıyor.
ha, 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 aynen. Aslında problem.
Anladım. Ha,
Yani e, işin sonu öyleyse tamam, o akşamdan ya da gündüzden mesela bir kurlar şeyler tamam. Hani neden işin sonu illa o mu olması lazım?
hmm.
Hani benim anlatmak istediğim o.
Ha.
Neden normalde değil?
Şimdi olay değişti.
Ne?
Yani eee, şunu anlıyorum ben. Eşin yatak odasında seninle beraberliği veya seninle cinselliği arzu ettiği noktada sana yanaşıyor, beline sarılıyor, cilve yapıyor, kur yapıyor.
Ha evet. Yani normalde de tamam, normalde de e, sarılırız, otururuz, ederiz de benim yaklaşımımla biraz daha fazla.
Evet. Hmm.
Hani normalde tamam adam haklı, bütün gün çalışıyor, eve geliyor yorgun.
Bunu eşine söyledin mi bu gözlemini?
Ha ben mi?
Evet.
Ee, yok, onun için öyle bir durum yok yani. Yo yapıyorum diyor. Hani her zaman sizin dediğiniz gibi her zaman olmuyor.
Hı hı.
Ama ben dedim hani böyle böyle yani. Hani işin sonu dedim farklıysa sen böyle davranıyorsun. Gülüyor bu sefer.
E şöyle şöyle hiç yaptın mı? Mesela baktın ki e, geldi sana kur yaptı, mutfakta sarıldı.
Evet.
Hemen dönüp desene ona, bak sarıldın ama sen diyorsun ya ben başka zamanlarda da sarılıyorum. O zaman bu akşam bir şey beklemiyorsun değil mi hayatım benden?
<chuckles> Oho hep bahanem var o zaman diyor işte. <chuckles>
Yani e, onu onun davranışlarıyla e, ancak seni rahatsız eden e, yönünü göstereceksin anladığım kadarıyla senin iletişiminde. Peki başka problem var mı?
Başka problem yok yani.
Okey, anladım, anladım, anladım.
Ee, başka yok evet.
Ee, yatak odanızdan memnunsun.
Evet yani şey.
Peki, <laughs> peki, peki. Ga- Ha.
Problem yok.
Peki, gayet güzel. Sen bu telefonu kapatınca eşinle bu konuda rahatsızlığını dile getirmek için ne yapabilirsen ben o konuda da bilgi vereceğim.
Hı hı.
Öpüyorum şaşkıncım yanaklarından senin.
Tamam, çok teşekkürler.
Öpüyorum, kendine iyi bak, mutluluklar diliyorum.
Sağ olun.
Şaşkın'ı izlediniz, dinlediniz. Şaşkın'ın on yıllık bir evliliği var, on dört yıl toplamda beraberliği var, iki evladı var. Ve Şaşkın'ın tek bir problemi var. Aslında eşimle benim hiçbir de problemim yok, hiçbir sıkıntım yok. Son derece de örnek bir aileyiz. Ama beni rahatsız eden şu: eşim bir cinsellik talep edeceği zaman o günün e, o gün bana e, diğer zamanlarda yakın duruyor. İşte mutfakta ben yemek yaparken gelip sarılıyor veya ben yemek pişirdiğinde eline sağlık diyor. Ama cinselliğin olmadığı zamanlarda ayağını uzatıyor, oturuyor. Ne geliyor belime sarılıyor, ne yemek yaptığımda da eline sağlık diyor. Bu da onun dikkatini çekmiş. Yani şaşkında şu düşünce uyanmış. E, eşim cinsellik amaçlı mı sadece bana yaklaşıyor? Onun dışındaki günlerde bu ilgisi cinsellik yaşandıktan sonra kayboluyor da ve bu yüzden de bana karşı ilgisi de mi kayboluyor diye bir soru işareti oluşmuş. Eşine bu durumdan bahsedince eşi de bunu kesinlikle reddetmiş. Ben her zaman böyleyim demiş. Demiş, demiş, demiş. Şimdi bazı evliliklerde evet bunu görüyoruz. Bu da erkeğin biraz olsun e, kendini daha e, af buyurun kurnaz zannetmesinden. Yani bu evi ben yönetiyorum, yatak odasını ben yönetiyorum, her şeyi ben yönetiyorum. Karşımdaki benim kadar akıllı değil, karşımdaki benim kadar bilemez. Havaları vardır bazı insanların. Bu kadında da olabilir, erkekte de olabilir. Bu yüzden yaptığı yanlışı inkar yoluyla veya yaptığı yanlışın karşı taraf tarafından hissedilmeyeceğini düşünerek e, bu eylemi yapar. Yani e, yatak odasında bir beklentisi vardır. Öncesinde gelir sarılır vesaire. Bunu bazen bazı kadınlar da kocalarına para isteyecekleri zaman yaparlar. Çok iyi bir yatak odası sunarlar öncesinde. Çok iyi yemekler hazırlarlar vesaire. Arkasından da bir talepler başlar. Bu aslında iletişim garabetlerinden biridir. Çünkü biz iletişimde istikrarı severiz. Tabii ki yedi yirmi dört kimse kimseye sarılamaz, edemez, bıcın bıcın olamaz. Ama bu özellikle süreklilik arz ediyorsa ve sadece yatak odası veya başka bir çıkar öncesinde bu yakınlık gösteriliyorsa karşı tarafta e, ben kullanılıyor muyum, sömürülüyor muyum duygusu uyandırır ve rahatsız edici bir duygudur gerçekten. Samimiyetten uzaklaşmaya başlar kişi bir süre sonra. Bu yüzden e, şaşkın sana önerim şu: eşin bundan sonra sana mutfakta ilk sarıldığında veya yemek sonrası ilk e, eline sağlık dediğinde, hayatım geçenlerde sana hatırlarsan söylemiştim. Sen sadece yatak odası öncesinde veya cinsellik talebin öncesinde bu yakınlıkları bana gösteriyorsun, bu teşekkürleri gösteriyorsun diye sen de reddetmiştin. Ben her zaman gösteriyorum demiştin. Ben yani ondan şunu mu anlamalıyım? Sen bu akşam teşekkür ettin ya yemeğime. Hani geldin sarıldın ya belime. Demek ki bu akşam benden cinsellik talep etmeyebilirsin. Değil mi hayatım diyerek ona eğer öyle bir cinsellik talebi de varsa veya bir çıkarı varsa o kapıyı hem kapatırsın hem de bundan sonra diğer zamanlarda da bu davranışı yapmasına neden olursun.
Evet, bugünlük yayınımız bu kadar. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Aman kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.